Günaydın arkadaşlar. Ben Canan Türk. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz iyiyiz Allah'a çok şükür. İnşallah siz de iyisinizdir. Şu an lapa lapa kar yağıyor. Onu çekmek istiyorum ama bir bulanıklık var galiba. Bizimkiler de var sokakta. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün anne dur.
Dur.
Kamerayı durdurur musun be? Anne tozu oldu.
Arkadaşlar şu an çok güzel bir şekilde kar yağıyor. Lapa lapa tabiri olduğu gibi. Ecrin, Ece. Ecre. Eve gel. Koş koş koş.
Hadi gidelim.
Ece Nur. Dikkat et, dikkat et. Dikkat et, dikkat et.
Anne ben yapacağım.
Yat kızım. Şuraya yat. Ama taş vardır altta, dikkat et.
Anne sana bir şey söyleyeceğim. Dedim ki.
İyi. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Videoyu kapatsana.
Hayır. Aa, Ece, Ecrin yattı.
Arkadaşlar ben de şimdi buraya nasıl yapacağım?
Hadi hadi eve girelim, üşüyeceksiniz. Sen de mi yatacaksın? Enes.
Hayır anne, üşümek falan yok. Ben burada duracağım. Ben de.
Ben gidiyorum.
Sen git vallahi. Sen git vallahi.
Annesine karşı gelen çocuklar diyecekler. Siz benim sözümü dinlemiyor musunuz bakayım?
Ama anne dur.
Hayır atma. Atma. Ay. Ay. <laughs> Üşüdüm. Evet arkadaşlar. Sevim annenin el emeği göz nuru ürünleriyle karşınızdayız.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Bu.
Bizi sorarsanız biz iyiyiz hamdolsun.
Li.
Allah cümlemize iyilik ve sağlık versin.
Bir de şuraya göbek.
Amin. Evet, şöyle gösterirsek liflerimiz rengarenk, çeşit çeşit.
Aa, hayır sen oyuncusun.
Böyle takım lifimiz var. Bunun el sokmalısı da var.
Allah kale Kalesi, kalesi, kalesi.
Bu şekilde yelek modelimiz var. Daha önce de başka modellerde yapıp satışını sağladık. Şöyle bir lifimiz var. Çilek liflerimiz var.
Deli Benim bu.
Böyle takım olarak yaptığımız lifler var. Tabii şu an devam edeceğiz onlara. Yuvarlak, kare, parmak sokmalı. Parmak lif deniyor buna. Parmakla ip çıkararak yapılıyor.
Sen de böyle.
Renkli lif, nazar boncuklarımız, böyle el sokmalı.
Ne?
İki katlı oluyor. Bu da e, kendinden ilmekli iple yapılan bir battaniye.
Bak bak. Ya la
Annem zevk için yaptı. Çok pufuduk, yumuşak bir dokusu mevcut.
yapıyorsun, sonra ben de
İsteğe, renge göre siparişte alınır.
Arkadaşlar ben bunu deneme amaçlı yaptım. Kendime yaptım. Çok da güzel ilerledi. Çok da güzel, yumuşacık. Bak pofuduk. Böyle yapıyorsun, dizlerini örtüyorsun. Çok güzel oluyor. Bebeğinize battaniye,
şuna bak.
Puset örtüsü,
puset örtüsü. Böyle e, şey,
atkı tarzında veya sırtınızı.
atkı, bere, şapka. Çok güzel şapkalar, bereler oluyor. Böyle yumuşacık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
Like atmayı unutmayın.
bize destek verin değil mi?
Evet.
Ee, arkadaki pano kanaviçe el işi olan bir pano. Onun gibi isteğe bağlı pano da yapıyoruz.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Çok merak ediyoruz. Acaba beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Beğenmiyorsunuz, önerilerinize açığız.
Bütün evet fikirlerinizi.
İnşallah bizi beğenir. Mesajlarınızı bekliyoruz.
İki.
Hepinize sevgiler, saygılar. Mesajlarınızı bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Sevim Ana'nın el emeği göz nuru ürünlerini şu an görüyorsunuz. Evet anneciğim.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz iyiyiz Allah'a çok şükür. Bugün liflerimizi görüyoruz, bir lif yapıyoruz. İnşallah beğenirsiniz.
Böyle takımımız var. Evet oğlum. El sokmalı.
Bilmiyorum.
Kare.
Tamam.
Uzunu da vardı ama uzunluğu sanırım hediye verdik. Şöyle. Bu yelek modelimiz. Şöyle yuvarlak. Parmak sokmalı lif. Nazar boncuklu. Çilekli.
Hı. Böyle artan ipleri değerlendiriyoruz. Renkli ip yapıyoruz. Böyle rengarenk şekliyle. Bu da kendinden ilmekli ipin e, battaniye yapımı. Bunda hiç tığ ve şiş kullanılmıyor. Direkt ilmeği birbirine geçirerek yapıyorsunuz. Aslında şu ucundan gösterebilirim. Ve çok yumuşak, çok güzel bir et, şey, ip kalitesinde. Annem onu
Bunlar model modelleri var. Çok güzel. Ben bunları çektiğim için kendime yaptım. Ama öyle bir isteyen olursa dışarıya da yapabilirim. Renkler oluyor, şapkalar oluyor. Çocuklar yani oluyor.
şey olur, ses
Evet, oluyor.
taşımaz. Güzel.
Çok da güzel. Yumuşacık. Çok yumuşacık. Al bunu dibine koy.
Yumuşacık. Bir battaniyesi de olur. Tabii isteğe ve zevke bağlı.
Renkli.
Bunlar çok
Arkadaşlar, arkadaşlar bu da yelek modelimiz. Yelek de yapıyoruz.
çeyiz.
Çeyizlik yelekler.
Birkaç modelimiz vardı. İşte sattık. Buna da başlamıştık. Tabii zevke göre değişiyor, isteğe göre.
Bayağı olmuş.
Evet.
Yani böyle İşte böyle arkadaşlar.
Evde
Bazen bazen iş yapıyoruz. Bazen komşularımızla damat kalıyoruz. Onlarla sorun yaşıyoruz.
zamanımızı kaliteli bir şekilde geçiriyoruz.
Zamanımızı böyle geçiriyoruz. Ama e, bu da çok güzel. Bize abone olup like atmayı.